Ben soracağım, size anlatmaya başlayacağım.
Bilmiyordum, burada öğrendim. Dedim de bayağı
Hep eşine baktı. Sonra rahmetli oldu. Bir gün geldi dedi ki Ahmet Bey bir kahve söyler misin? Bugün kahve ben genelde ağır sanayide, otomotiv sanayide kullanılıyor. Bunlar TB kıyafet, bunlar
Ayrı özellik.
Bu tersine bu şekilde üretim şekli bu şekilde oluyor.
Tamam, sonra.
Çevirme aparatında. Hayırlı uğurlu olsun.
Şimdi bunlara iş vereceğim sen şeyden sonra. Evine makineyi vereceksin. Elim yanmasın tencereden, tavadan. Ben eve alayım bir tane de bundan kendimi koruyayım. O en kolayı. Yani onu eşinize yemeği yaptırırsınız. Önemli olan bu işi sağlam tutarak bir şey öğrenmek. Böyle bir patron bir yer ayarla, 10 beklerler. Veya der ki benim ben evime alayım makineyi verir misin? Benim yapıyor. Biliyoruz tabii ama belli olmuyor.
Hepimiz karşılıyor. Üretimi yapıyoruz. Şimdi de
Diyelim sen geldin bir elbise verdin. Dikebilecekler mi onu?
tabii çok rahatlıkla zaten.
Peki bunu kalıp çıkararak mı yapıyorlar yoksa şey mi? Ne bu? Şey mi? Kazan mı? Ne? Keşkül yaptık. Keşkül. Bunlar özel. Kolay gelsin.
Ümit Hoca'dan dolayı geçmedim.
Bugün güzel bir açılış için bir aradayız. Osmangazi Belediye'miz Halk Eğitim Müdürlüğü ile sürekli çalışıyor. Sürekli proje ortaklıklarımız var. 50'nin üzerinde meslek edindirme kurslarımız var. Bugün de burada Osmangazi İlçe Halk Eğitim Merkezi'nde eldiven üretimiyle ilgili hem üretim hem eğitim çalışmasının bir açılış törenindeyiz. Tabii birçok branşta yapılan çalışmalar üretime katkı sağlamış oluyor. Dolayısıyla bu da böyle bir şey. Burada meslek öğrenen çıktığında bir overlock alarak bu üretimi gerçekleştirip ve şu an piyasanın ihtiyacı olan bir sektör. Dolayısıyla hem o şekilde meslek edinmeye hem de burada üretim yaparak kendi bütçelerine katkı sağlamaya yardımcı olacak olan bir çalışma. Hayırlı olsun diyoruz. Hem Bursa Eldiven Sanayi'ni hem Halk Eğitim Müdürlüğümüzü hem İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzü desteklerden dolayı başarılar diliyoruz. İnşallah güzel sonuçlar doğurmuş olur.
Geçmişimizi geleceğe yansıtmak çok önemli olduğunu düşünüyorum. El emeği, göz nurunu gelecek nesillere aktarmak. Bir diğer önemli konu da istihdama katkı sağlamak. Bugünkü organizasyon özellikle istihdama katkı sağlayacak Milli Eğitim Sanayi İşbirliği'nin yaygın eğitim üzerinden, halk eğitim merkezleri üzerinden alana yansıması Bursa için örnek olacağını düşünüyorum. İstihdam garantili bir çalışma. Kursiyerlerimiz burada hem eğitim alacaklar hem üretim yapacaklar ve bunun sonunda da ilgili firma tarafından istihdamları sağlanacak. Ben Bursa Eldiven Sanayi Firması sahibi Ahmet Bey'e de teşekkür ediyorum. İyi bir fırsat oldu bizim için. Ve bu güzel günde bizi yalnız bırakmayan Osmangazi Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum.